Herkese merhaba. Biz bu haftadan itibaren sizlere futbol hakkında bazı yorumlarda bulunacağız. Ben Yunus Angıner ve oğlum Emre Angıner.
Merhaba.
Maçları dilimiz döndüğünce sizler için yorumlamaya çalışacağız. Ve kanal, kanalımıza da hoş geldiniz diyorum. Emre'cim, bugün Galatasaray maçını seyrettik beraber.
Evet.
Neler düşünüyorsun ilk yarı? İlk önce istersen bir on birlerden başlayalım. Ne dersin?
Olur.
Hadi bakalım. Bak burada bizim on birimiz var Emre. Kalede Muslera, e, Sanchez, Frankie ve Abdülkerim.
Ben ben üçlü defansı ben üçlü defansı pek iyi bulmuyorum Galatasaray'da.
Neden Emre'cim?
Yani üçlü defansta atıyorum yani Barış Alper gibi bir oyuncuyu bek olarak kullanmak pek de iyi olmayabilir zaten. Üçlü stoper gibi oynamak pek de iyi olmuyor Galatasaray'ın bu futbol anlayışında.
Doğru. Yani ben de aynı fikirdeyim. Ben de dörtlü dörtlüden yanayım. Peki arkadaki üçlü için Cuesta, Sanchez ve Abdülkerim. Ne düşünüyorsun?
Bence yani Cuesta'ya çok üstüne geliyorlar ama daha yeni alışıyor yani.
Hı hı.
Cuesta'yı belki yedeklerden sokabilir belki eğer dörtlü oynarsa.
Tamam. Peki dörtlü oynarsa nasıl, kim yedek kalır? Üçünde oynatabilir misin sen?
Oynatamam ama Cuesta'nın yedek kalacağını düşünüyorum burada yani.
Yani Sanchez ya da Abdülkerim'i kesemez herhalde.
Çünkü atıyorum evet Frankie'yi eğer geriye çekersek Barış Alper'i de geriye çekersek belki sol bekte Barış Alper yerine Eren Elmalı da oynayabilir.
Hı hı.
Mesela Ahmet Kutucu da çıkabilir o yüzden.
Peki ben sana şimdi bir şey soracağım. Ya benim aklımın almadığı şey şu. Şimdi Barış ve Frankie dinamik oyuncular. Yani üçlü aslında teoride baktığımızda çok iyi bir oyun. Yani teoride.
Evet,
Ama sence Galatasaray'ın bu formatta oynaması oyuncuları buna yatkın mı? Buna uygun mu?
bence değil yani.
Neden uygun değil Emre?
Çünkü Barış Alper'e baktığımızda yani orta açma özellikleri pek olmuyor ve defansta da tamam iyi koşuyor, iyi fizikli de bir oyuncu ama defans özelliklerinde Eren Elmalı gibi bir oyuncu varken Barış Alper'e güvenmek bana pek doğru gelmiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Tamam. Peki Barış'ın yani üçlü kaldığını düşünürsek şu anda, tamam mı? Hem bizi izleyenlere de bunu anlatmak istersin diye düşünüyorum. Galatasaray üçlü kalırsa sol tarafta Barış'ı kesip yerine Eren Elmalı'yı koyabilir misin üçlü defansta?
Üçlü defansta yani zannetmiyorum Barış Alper'in yedek kalacağını.
Tamam.
Yani çünkü kanatsız bir oyun Galatasaray pek iyi işe yaramıyor ve Barış Alper kanat olarak iyi oldu.
Yani bu oyun sistemi Galatasaray'a bence uygun değil. Sen de aynı fikirdesin herhalde.
Evet, uygun değil bence.
Sence nasıl olur? Ben kendi fikrimi söyleyeyim. Muslera kalede.
Hı hı.
Tamam mı? Yeni bir kaleci alınana kadar. Yani bu seneyi herhalde Muslera'yla bitiriyoruz zaten.
Muslera, evet. Muslera.
Almadık da. Ee, Abdül, e, Abdülkerim'le Sanchez ortada.
Evet.
Ee, sol tarafa kimi koyuyoruz? Eren Elmalı'yı mı?
Eren Elmalı'yı koyabiliriz.
Tamam, sağ tarafa da Frankie'yi yerleştirdik değil mi? Frankowski.
Frankowski'yi.
E, göbekte hemfikir miyiz? Göbeği ne diyorsun? Yani Lemina da geldi şimdi.
Şimdi
Sara var, Torreira var.
ben orta saha konusunda yani Sara'yı on numaraya atıp Mertens yerine bir Lemine'yi düşünüyorum. Çünkü Rizespor'da ikinci yarıda oyuna girince yani daha iyi oldu bence orta saha.
Hı hı. Yani Sara'yı Mertens'in önüne şey yerine mi alacaksın?
Yani Mertens'i birazcık işte Mertens sekiz numaraya koyacağım orada.
Lemina'yı ne yapacaksın?
Mertens'i Sarı'nın yerine değiştireceğim. Mertens'i de bench'e atacağım.
Ha, Torreira'yı altı yapacaksın.
Orada Lemina.
Sara, Sara'nın yerine Lemina mı gelecek?
Evet, Sara ama on numara olacak orada.
Sara on numara olacak. Güzel.
Çünkü hem Mertens'i dinlendirme amaçlı. Sadece benim kafamda bir tane soru işareti var. Bu pres oyunda Mertens'in yaptığı presi Sara yapabilir mi?
Mertens yaşlı. Yani şöyle otuz sekiz yaşında. Yani ben kendimden biliyorum. Ben ondan daha büyüğüm. Yani tabii o her gün antrenman yapıyorlar onlar. Ama yani belli bir süreden sonra, belli bir dakika oynadıktan sonra enerjisi bitiyor.
Enerjisi bitiyor.
Şöyle ben işte diyorum yani ben bu ay kırk dört yaşında olacağım artık bu ay sonunda. Ama şöyle bir şey var yani ben yapmak istiyorum, gözüm kestiriyor. Ben bunu yaparım diyorum mesela dışarıda seninle top oynadığımızda ya da işte basketbol oynuyoruz, futbol oynadığımızda. Biliyorsun antrenörlük yaparken de hani burada futbol antrenörlüğü yapıyordum ya.
Evet.
İşte orada yaparken diyor, ben bu hareketi yaparım işte buraya koştururum diyorum ama koşturmaya kalkınca yani aklım yapmak istiyor ama vücut aklıma gitmiyor.
Ayaklar gitmiyor.
İşte vücutla aklım arasında bir sıkıntı çıkıyor. Yani orada böyle bir uyuşmazlık var.
Evet.
Büyük ihtimalle Mertens de tabii çok profesyonel bir oyuncu, çok iyi bir oyuncu.
Bence de.
Kalitesini tartışmıyoruz.
Çok iyi.
Ama belli bir dakikadan sonra o yürümüyor.
Yani doksan dakika oynayacak bir oyuncu artık değil yani Mertens.
Peki Osimhen'i hiç konuşmayacağım. Ya Osimhen'i zaten yani Allah çarpar Osimhen hakkında kötü bir şey dersek yani.
Osimhen olduğu yerde kal kalmak zorunda yani. <laughs>
Ahmet için ne diyorsun Ahmet Kutucu?
Bence
Çok büyük umutlarla getirdiler. Çok büyük beklentiler vardı açıkçası.
bence Ahmet Ahmet bende de var.
Sende de vardı.
Herkes de vardı yani.
Evet.
Ahmet Kutucu'nun ben ilk on bir oyuncusu olacağını pek düşünmüyorum bugün.
Neden?
Yani top kontrolü olur yani Osimhen'e Yani pek
Orada orada bir şey yazmıyor. Sen bana bakarak anlat. Kameraya da bak aynı zamanda Emre'ciğim.
işte bakıyorum oradan nasıl şey yapacağım.
Ha. Peki Ahmet için ne düşünüyorsun? Yorumlarını alalım senden bakalım.
Bence Ahmet'i oynatmak yerine yani tekli forvet oynatıp dört iki üç bir dizilişine geçsek daha iyi olabilir.
dört iki üç bir. Tamam.
Evet, on numaralı.
Bunu oynuyorduk zaten Okan'la değil mi geçen sene?
Evet, oynuyorduk geçen senelerde.
Yani Icardi, Okan Hoca oynatıyordu Icardi ile.
Tek forvet varken
Peki Ahmet Osimhen'i tamamlar mı?
tamamlayamaz.
Tamam. Diyelim ki Mor, Mo, ee, Morata geldi. Değil mi?
Morata.
Morata geri geldi. Şimdi Ahmet'i attık. Peki Morata, Osimhen, Mertens sence umut veriyor mu? Yoksa Mertens'i çıkartıp Sara, Sara'yı Mertens'in yerine atıp Lemina ve Torreira göbeğinde mi oynamak?
Şimdi ilk önce şunu diyeyim. Bence Sara'yı on numara oynatmak daha mantıklı geliyor.
Hı.
Çünkü zaten Osimhen'e pek de yani orta gelmiyor. Yoksa orta geldiğinde bitirebilecek bir isim.
Hı hı. Tamam. Peki Morata geldiğinde Osimhen'le ikisi beraber oynarsa nasıl olur?
Eğer yani illa çift forvet oynatacaksa ben dört bir dört bir ya da dört dört iki gibi oynatacak on numarasız pek düşünmüyorum ama bence en mantıklısı dört bir dört bir olacak.
dört bir dört bir.
Hı.
E Fatih Hoca bunu oynatıyordu, Fatih Terim. İmparator.
Evet, biliyorum.
dört bir dört biri bayağı güzel işler yaptı değil mi?
Aslında dört bir dört birde çift forvet olmuyor. Yani
Tabii çift forvet olmayacak ama şeyi de unutma. Icardi varken mesela Icardi e, orta sahayla Osimhen arasında bir geçiş yapıyordu. Yani bir
işte orta sahaya kadar gelip pasta atma, sahte dokuz gibi oluyordu.
istasyon yapıyordu değil mi? Sahte dokuzu ataklarda yapıyordu o sahte dokuzu.
Sahte dokuz. Evet, yapıyordu.
Çünkü onu e, kendisiyle beraber orta sahaya defansı çekiyordu.
Mertens oynamadığında bence bu pas işlerini Icardi yani tamamlayabiliyordu Mertens ama şu anda Icardi'nin sezonu kapatmasıyla iş sadece Mertens'e düştü ve Sara'ya düştü.
Ya benim en çok anlayamadığım konu da bu Emre.
Sara'da da bir form düşüklüğü var.
Yani tıp bu kadar gelişti. Şu Icardi'yi üç günde toparlayamıyorlar mı ya?
Keşke olsa öyle yani.
Hayır ciddi benim bacağı vereceğim yani. Alsınlar ve ona taksınlar. İşe yarayacaksa. Gerçi benimki de kütük gibi ama şimdi baktığın zaman yani bayağı kendi ceza şey kendi yarı sahasına gidip istasyon yapıp arada yani defansla orta saha arasında böyle bir geçiş yapıyordu.
<laughs> İdare etsin. Avrupa maçında da yapıyordu, Tottenham maçında da pres oyun yaptırıyordu.
Ondan sonra işte öne defa, defansı öne çekip Osimhen'e çok geniş açılar bırakıyordu. Benim burada yani eleştiri, eleştiri olarak mı kabul edelim bilmiyorum ama şimdi bugün de yine maçta Rize maçında Rizespor Galatasaray maçında ben yine Osimhen'e çok fazla top gönderilemediği kanısındayım.
Yani işte o yüzden Frankowski transferi yapıldı ama Frankowski'ye top gelse zaten keskin orta açabiliyor. Kavisli orta gibi.
Tamam, o oyuna sence girebildi mi Frankowski bugün?
Bence çok iyi de girdi yani. İlk maçtan asistini de yaptı.
Bence çok fazla oyuna giremedi ya. Yani burada aynı fikirde değiliz. Yani özellikle ilk yarıda çok fazla oyuna giremedi.
Yani
Sanki takım arkadaşlarına oturmamış gibiydi henüz.
evet ilk yarıda evet ilk yarıda daha ilk maçıydı tabii. Defansı falan da yardım etti aslında. Ben beğendim. Ama ikinci yarıda yani bence daha hücumcu bir Frankowski izledik bence.
Hı hı. Hücumcu.
Hücumcu.
E zaten o özelliği var. Pırpır. Yani defanstansa hücumda daha iyi.
Evet. Skorer bir ofansif kanat beki gibi Frankowski.
Dörtlüde oynar mı? Ne diyorsun?
Dörtlüde de oynar Frankowski sağ bek olarak.
Oynar mı? Defansı bu sefer şey yapar mı sence? Biraz kısıtlayabilir mi? Yani kötü bir negatif bir durum yaratır mı?
Hiç zannetmiyorum çünkü Frankowski hem hızlı oyuncu.
Hı.
Kaan Ayhan daha örnek verebilirsek Kaan Ayhan öyle Frankowski kadar hızlı bir oyuncu değildi. İleri çıktığında geri dönmekte zorlanıyordu kontrataklarda.
Ka ya şimdi Kaan'a baktığımız yani Frankowski ile Kaan'ı karşılaştırdığında Kaan şey gibi kara tren gibi kalır yani.
İleri de çıkmıyordu pek ama.
Gidemiyor.
İşte yani atıyorum artık son dakikalar sürekli oluyor.
Tabii.
İleri çıksa yani bir kontrada Kaan Ayhan geri dönemiyor işte. O yüzden Frankowski yani hem ileri gidip hem de geri dönebiliyor.
Şimdi bu Barış, Ahmet, bugün Ahmet'te de gördük. Yunus'ta da var.
Evet.
Benim en büyük sıkıntım yani Yunus'un tekniği evet, hızı evet, tamam.
İyi.
Barış'ın hızı gücü iyi ama teknik için aynı şeyi söyleyemeyeceğim Barış için. Ahmet için, Ahmet Kutucu için benim henüz böyle bir e, pa, ışık, parlak bir ışık görmüşlüğüm yok. Ha kalitelidir, belki daha sonra gösterecektir.
Skorer bir isim ama yani
Görmedik yani. Ya şimdi Osimhen'in olduğu yerde yani yani evet arada katkı yapacaktır şeyler gibi, orta sahalarımız gibi, kanatlar gibi ama Osimhen'e gönderilemeyen, yönlendirilemeyen çok fazla var, varyasyonu gördük bugüne kadar.
Ahmet'i evet yapıyor ya da yani ikinci dakikadaki gibi mesela Ahmet evet evet o pozisyonda.
Ahmet Kutucu'nun değil mi? Yani çekiyorlar, çekiyorlar, bir daha çek, bir daha çek.
Aynısı Barış Alper ve Yunus'ta da var. Yani çizgiye kadar inip çek, ortayı açamıyorlar bir türlü.
Ha? Evet. Geçen gün geçen gün arabada beraber giderken konuştuğumuz mesele değil mi?
Çizgide tutuyorlar. Hı hı.
Bir türlü de şey o topla heh, topla buluşturmuyorlar işte Osimhen'i.
Osimhen'i çıkartamıyorlar.
Peki buluştursalar ne olurdu?
Yani bence buluştursalardı böyle bugünkü bir iki pozisyonu bu maç dört bir, beş bir farka da gidebilirdi.
Benimle aynı fikirde misin Emre? Mesela e, bunu merak ediyorum. Ara sıra konuşuyoruz ama özellikle bir yere giderken seninle gezmeyi seviyoruz ya.
Evet.
Şimdi seninle beraber e, böyle e, yolculuklarımızda, gezmeye gittiğimizde konuşuyoruz. E, Barış'la, Barış, Yunus veya bundan önce Kerem veya işte o başka birileri kanatlarımız varken.
Evet.
Yani biz Icardi ile de buluşturamadık. Değil mi?
İki, aynısını Osimhen yapıyor şu anda aynen.
Osimhen'le, Batshuayi ile de, şöyle, hadi Batshuayi daha farklıydı.
Hı hı.
Peki Yani ne düşünüyorsun? Yani e, Galatasaray'ın e, sıkıntısı forvet değil. Orta sahada şu anda iyi.
İşte işte o yüzden
Defans defansımız var hani kanatları yani bekleri düşünmezsek tamam. Ama ne ne düşünüyorsun?
işte o yüzden Frankowski transferi bence bu yüzden yapıldı. İçeride pek skor üretemediğimizden dolayı.
Ama bir, ama
Hem de Yunus'un sakatlığında Frankowski transferi işte o yüzden.
ha aynı fikirdeyim. Peki şunu düşünüyor musun Emre? Ee, sene başında bizim böyle daha kaliteli beklerimiz olsaydı sıfıra inebilecek, kenardan orta yapabilecek, içeri kat edebilecek.
Atıyorum yani Frankowski yazın transfer edilseydi gibi mi?
Evet. Ne düşünüyorsun?
Eğer Frankowski böyle yazın transfer edebilseydi bence yani bence ilk sekize kalabilirdik Avrupa'da. Ben öyle düşünüyorum yani.
Aslında peki Avrupa için ne düşünüyorsun Emre? Şimdi A S maçı var. A Z Alkmaar maçı var. Ne düşünüyorsun?
Şimdi o mağlubiyette yani yedek oyuncumuz hiç yoktu. Yani full altyapı oyuncuları.
Doğru. Doğru.
Ve evet ama onu bahane etmememiz lazım.
Osimhen yoktu.
Çünkü A Z Alkmaar maçında yani onu onu
A Z Alkmaar maçındaki sorun neydi Emre? Bana onu anlatır mısın?
sorun transferlerin tamamen gecikmesi.
Hangisi ama? Bu dönem mi yoksa yaz dönemi mi?
Her iki dönemde de, her iki dönemde de.
Her iki dönem. Zaten üç tane yazabiliyorduk.
Evet.
Ama şu anda bizim evet.
İşte Şalay'ı yazın yazabilselerdi yani daha fazla yerimiz de olabilirdi. Oraya atıyorum Frankowski falan da yazabilirdik Avrupa'ya transferler gecikmese.
Hı hı. Evet, doğru söylüyorsun.
Son bir haftada sadece biz transferleri yaptık.
Torreira'nın eksikliğini hissettik mi sence? Ne diyorsun?
Yani son haftalarda evet birazcık hissediyoruz Torreira'nın eksikliğini.
Torreira bir düşüş var sanki ha? Ne diyorsun?
Yani formsuzluk evet var biraz son haftalarda.
Takımın tümünde var. Bir kişi hariç.
Kim?
Osimhen.
Osimhen.
Çok savaşıyor. Emre çok savaşıyor.
Yani ben böyle bir hızlı oyuncu görmedim ya.
Yani o yani bence ben doktorlara çağrı yapmamız lazım. Ciddi söylüyorum. Dört tane ciğerle oynuyor.
<laughs>
Çok kolay değil öyle babacığım. Yani şimdi baktığım zaman sağdan gidiyor, soldan gidiyor.
Yani doksan dakika
Genelde sağdan almayı seviyor topları baktığımız zaman. Ama aldığı zaman da hep yaka paça. Yani bayağı
yani bu forvet gibi değil de sanki kanat gibi ama bitirici gibi.
ama çok hızlı, çok atletik, çok güçlü.
Çok hızlı evet. Yani atıyorum Mauro Icardi gibi onların üzerinden örnek versek işte işte o tam böyle bitirici birisi.
Ama Mauro Icardi daha farklı ama. O kadar atletik değil.
Yani genelde forvetler öyle olur. Yani böyle pek de hızlı olmaz ama tam böyle bitirici bir isim Mauro Icardi gibi.
Osimhen nasıl?
Osimhen bambaşka ya.
Bitiriciliği var. Kafa var.
Bitirici her şey var. Yani hem çok hızlı, çok güçlü, yıkılmıyor.
İşte benim en büyük sıkıntım bu. En çok kızdığım konu da bu Emre. Yani biz sağdan soldan top getiriyoruz. Ortadan getiriyoruz.
Top gelmiyor işte Osimhen'e.
Osimhen'le buluşturamıyoruz biz.
Yani bir türlü yapamıyoruz. Orta açacak adamımız şimdi Frankowski geldi yani.
Ama bir tek onunla da gider mi? Yani hem sağdan hem soldan yapsak olmaz mı?
Bir tek
Yani daha iyi olmaz mı?
daha iyi olur. Sana katılıyorum çünkü tek bu Frankowski ile gidecek bir şey değil yani.
Diyelim ki Frankowski Allah göstermesin. Yani bir kırmızı kart gördü veya gerçi bu hakemlerle de görmesi son derece normal. Ee, şey e, sakatlandı diyelim. Kart cezası bir şey oldu.
Hı hı.
Adamın ne bileyim ishal olmuş o gün. Kar- karnı ağrımış.
İşte işte onun için transferlerin gecikmesinden dolayı birazcık yani yönetim bence şu anda iyi gidiyor ama transferlerde birazcık erken davranmaları bence daha mantıklı.
Oynayamadı. Yönetimde sıkıntı var mı? Ne diyorsun?
Yani son haftalara bırakmamaları lazım.
Peki bu sene düzelir mi?
Yani bence
Yani önümüzdeki yaz dönemi.
önümüzde yaz dönemi şimdi e, yönetim burada iki yani böyle bir beş transfer dönemidir burada.
Evet.
Yani hepsinde de böyle son hafta atıyorum. Mauro Icardi bize kiralık geldiğinde ilk sezon yönetimde.
Hı hı.
O da son gündü.
Hı hı.
Yani bir günde beş tane transfer açıkladık yani artık böyle panikten.
<laughs> Ya gel.
Ben öyle düşünüyorum. Panikten dolayı.
Doğru. Aslında Galatasaray'ın bu vizyonu var. Hani iyi oyuncularla oynasınlar.
Evet.
Futbol üzerine.
Ama işte son gün yani yetişmiyor Avrupa kadrosuna, Avrupa listesine.
Heh. Neden bizde bu var? Para yok ondan mı? Para mı yok Galatasaray'da, ne yok?
<laughs> Galatasaray'da tabii ki de yani.
Yani para var da işte hep o
Para var yani atıyorum geçen seneden kalma Şampiyonlar Ligi paraları boyunun satılması gibi yani burada bayağı bir para var ama
adayı satalım mı? Ne diyorsun? Çağrı yapalım mı?
<laughs>
Osimhen'i alsınlar mı?
vallahi o da <laughs> inşallah satılır da inşallah satılır da pek zannetmiyorum.
Ya bir futbol tak <laughs> bir futbol takımının bir adaya ihtiyacı olabilir mi ya?
Ama ne yapacağız adayı ya?
Ne gereği var değil mi?
Ne yapacağız adayı ya?
<laughs> Peki ben sana şu anda bir soru soracağım. Hazır mısın?
<laughs>
Şimdi sana desem ki bu hafta takımda en çok beğendiğin oyuncu kimdi?
Yani bu maç mı yoksa bu maç?
Bu maç. Ya bu bu maça özel. Evet.
Osimhen. Yani Rize maçı evet.
Osimhen'i beğendim. Gol attı diye mi yoksa
Yok direkt genel olarak. Yani hem gol var hem de yani pozisyon kendisi kendi kendine pozisyon üretmeye çalışıyor. Bence bu çok iyi yani.
çabası hakkında ne düşünüyorsun Emre? Yani
Yani hiç pas gelmiyor. Ona rağmen böyle hiç bozuntuya vermeden yüzde yüzüyle savaşıyor yani Osimhen.
vallahi açıkçası ben onun yerinde olsam ma- maça çıkmak istemem ya. Top gelmiyor arkadaş. Yani bu adamı o kadar çok top atmamız lazım ki yani bu tip futbolculara pozisyon yaratılsın.
Evet.
Yani birkaç tanesini kaçırabilir.
İşte dediğimiz gibi aynısı Mauro Icardi'ye de oluyordu yani.
Evet.
Ama ona rağmen yani gol krallığı olmuştu Mauro Icardi'nin.
İşte hani diyorlar ya <laughs> <laughs> Tanrı bile Galatasaray'dan şansına bize hep böyle güzel topçular geliyor. Ama bunları da besle, beslemek lazım.
Yani
Ben yani şimdi baktığım zaman Yunus'ta ha?
hak etmiyor olabiliriz Osimhen'i. Bence Galatasaray Osimhen'i pek hak etmiyor yani.
Ha bak aynı fikirdeyiz. Yani bu futbolla hak etmiyor açıkçası.
Hak etmiyoruz.
Yani o Osimhen'i, Icardi'yi bu kadar iyi topçular. E şimdi e, Morata da geldi. Yani bunları besleyebilmek lazım. Osimhen çok yıpratıcı bir oyuncu. Ben hani e, sen de biliyorsunuz oynuyorsun futbol zaten burada da.
Evet evet.
E, ben de e, o küçüklüğümden beri izliyorum, oynuyorum. Şimdi antrenörlüğünü yapıyorum, futbol antrenörlüğü. Yani bakıyorum e, Galatasaray'ın çok şanslı olduğunu görüyorum. Hani Osimhen gibi, Icardi gibi böyle çok kaliteli oyuncular ama
O birazcık şans değil de atıyorum George Gardi'nin meselesi. George Gardi sayesinde bence.
ne yapalım? <laughs> Gardi ile arayı sıkı tutalım o zaman. Ne diyorsun?
Gardi Galatasaray'a gelsin bence. Erden Timur'un eksikliğinde o gelsin.
E, Erden Timur'u da özledik diyorsun yani. Peki şey soracağım. Şimdi diyelim ki bu sene bitti. Biz kesin şampiyonuz. Ben hani ona inanıyorum. Ben Galatasaray şampiyon.
Kesin demiyorum. Öyle daha çok var da daha çok.
Ya ben Galatasaray'ın şampiyon olacağına inanıyorum.
Ben de öyle inanıyorum da.
Heh. Çünkü hani ben çok gördüm böyle.
Erken konuşmayalım pek yani.
Tabii tabii konuşmayalım ama temennimiz o yönde. Peki ben sana şeyi soracağım Emre'ciğim. Şimdi diyelim ki bunu da konuşalım, bitirelim bu programı. Ee, diyelim ki şampiyon olduk, bitti. Lig bitti.
Hı hı.
Avrupa'da da belli bir yere geldik. Bilmiyoruz bundan sonra ne kadar ne yapacağız belli değil.
Bence yani playoff'ta elendik ama her şey olabilir.
Bir bakalım onu da bir dahaki programı konuşuruz. Ama şunu söyleyeyim. Lig bitti. Sen de Galatasaray başkanısın.
Hı hı.
İlk yapacağın iş ne olur? Lig bitti. Takım tatile çıkıyor. Şampiyonluk kupasını aldık. İlk yapacağın iş ne var? Ne olur?
Teknik direktöre sorarım. Nasıl bir oyuncuya ihtiyacım var?
Tamam. Teknik teknik direktör olarak da sen şimdi karar verdiniz.
Sorarım yani.
Böyle bir oturdunuz karar verdiniz.
Hı hı.
Galatasaray'a ne, Galatasaray'ın şu anda neye ihtiyacı var? Yaz yaz olsaydı, yaz transfer dönemi ne yapardı? Onu bana, bize anlat bakalım bir.
Yani bize hangi mevki mi lazım?
Artık bilmiyorum sen ne yaparsan. Mevki mi lazım, hoca mı lazım? Ha sen yani bir şey ne yaparsın?
Yani
Anlat bakalım bir. Takım olarak.
ben olsam yani bir kanat transferi kesinlikle yapardım.
Kanat transferi.
Kanat transferi çok lazım.
Tamam. Sağ mı sol mu?
Her iki tarafta da. Yani
Barış'ı satar mısın Yunus'u?
teklife bağlı.
Gelecek olan teklif ediyorsun.
Aynen.
Türkiye'de ayarı var mı Türk oyuncu olarak? Yunus ve Barış'ın.
Benzer Türk oyuncu olarak söylüyorum.
Hı.
Var mı a- aynı ayarda?
Pek yok gibi ya.
Yok değil mi?
Evet. Yani atıyorum böyle Barış Alper'e yirmi milyon gibi ya da daha fazla bir teklif gelirse ben satmayı düşünüyorum. Çünkü aynısı Kerem Aktürkoğlu, Nelson gibi oyuncuları da oldu.
Hmm.
Sonrasında düşük bonservise satılmıştı. Ben yine aynısının olacağını düş yani istemiyorum.
Tamam. Şimdi bir tane kanat kanat alırım diyorsun. Başka?
Yani belki bir savunmaya, yani
E, üç tane stoperim var.
onların yedeği kim? Yani Metan var da yani atıyorum onların performansına bağlı.
Tamam. Dört stoperim var yedekle beraber.
Yani her şey olabilir. Atıyorum Cuesta sol bek.
Sol bek lazım mı?
Yani Eren Elmalı,
Yani Jakobs var ama o da hep sakat.
Jakobs yani sakatlıktan dönse aslında iyi bir sol bek. Ama işte Derrick Köhn gibi bir oyuncudan iyi olabilir mi pek bilmiyorum. İsmail Jakobs.
E onu da gönderdik.
Onu kiralık gönderdik. İşte
Geri gelir mi Köln?
yani geri gelecek herhalde sezon sonunda kiralıktan ama bence Jakobs'tan daha verimli olacağını düşünüyorum ben
Hı. Peki seneye ne yapacağız? Osimhen'i almayacağız büyük ihtimalle. Morata'nı al, değil mi?
galiba.
Morata'yı aldık. Şimdi e, Icardi Morata nasıl olur seneye?
Şimdi Morata da aslında kiralık ama onun bonservisi birazcık düşük. Yani sekiz milyon gibi bir şey herhalde.
Hı.
Onun maaşı bonuslar derken Galatasaray alır herhalde Morata'nın bonservisini.
Alacak gibi görünüyor sanki.
Bence Galatasaray böyle bir forvet alacağım ben pek düşünmüyorum sene. Çünkü Icardi, Morata var.
Bence bunu
Onların yediğinde Ahmet Kutucu var.
bu konuları şey yapalım. E, ileriki zamanlarda da konuşalım.
Hı hı.
Eklemek istediğim bir şey var mı? Bu maç bu maçla ilgili.
Bu maçla ilgili ben bir şey eklemeyeceğim.
Hakem için ne düşünüyorsun? Son onu da konuşalım.
Evet.
Kapatalım programı.
Şimdi derbide yabancı hakem e, istiyor. İstiyorlar.
Sen istiyor musun?
Ben istemiyorum.
Niye?
Yani çünkü bu Galatasaray için bir de- dezavantaj olacak. Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü Kadıköy'de Türk hakemle oynadık.
Hı, hı.
Haksız bir penaltı verildi bence Fenerbahçe'ye.
Tamam.
Ben öyle düşünüyorum. Yani Kadıköy'deki maçta
Yani Fenerbahçe'nin kazandığı penaltı haksızdı değil mi?
evet ben öyle düşünüyorum.
Saçma bir saçma bir penaltıydı.
Evet, Abdülkerim'in o Fred'le şey pozisyonu.
Hı. Evet.
Yani ben Kadıköy'de Türk hakemle oynamışım. Niye Sami Yen'de yabancı ile oynayayım mesela?
E şimdi kısa kısasa kısas değil de bence belki daha iyi olur mu? Yoksa hani mesela iyi hakemlerden bir tanesi gelse.
Şu olabilir. Bütün derbilere Beşiktaş Galatasaray, Beşiktaş Fener, Trabzon maçları o derbilerde yabancı hakem olacaksa kabulüm. Ama sadece bu bir maçlıksa değilim ben kabul.
Hepsini. Benim için fark etmez. Geçen sene çok istediler. Yabancı hakem geldi yabancı hakem. Ne oldu? Galatasaray şampiyon.
Yabancı var geldi.
E şimdi
Galatasaray rekor kırarak şampiyon oldu.
<laughs> <laughs> Biz, biz bunu hep yapıyoruz oğlum. Yani <laughs> biz rekorları kırmak için gelmişiz bu dünyaya. Bir de diğer takımları sinir etmek için gelmişiz yani. Ama şöyle ben açıkçası hani ben Türk hakemlerinin iyi yönetebileceğini düşünüyorum. Yönettiklerini, ha çok yanlış da yapıyorlar. Bu da doğru.
Evet, yanlış tabii ki de yani her, herkesin bir hatası olacak ama bazen bilerek oluyor.
Ama ama futbol dünyasının da şu anda Türkiye'deki futbol dünyasının da çok fazla baskı altında tutulduğunu görüyorum ben. Tamam mı?
Evet, çok baskı altında, sosyal medya olur, röportajlarda olur.
Ha, ha. Eğer çok iyi bir hakem getireceklerse gelsin yönetsin. Biz çünkü ben hani açıkçası Galatasaray'a çok iyi, çok güveniyorum. Ve Galatasaray'ın o maçta çok daha farklı oynayacağını düşünüyorum. Yani Fenerbahçe maçında. Ve Galatasaray'ı da favori görüyorum ben bu maçta.
Bence de çünkü hem hem iç saha avantajım var, psikolojik.
Üçlü mü oynar, dörtlü mü oynar Fener maçında? Bunu daha sonra da konuşuruz ama bir sorayım.
Evet, şimdi bir kısa kısa.
Hemen söyle kısacık.
Ee, ben dörtlü çıkacağını düşünüyorum.
Bence de.
Morata ve Icardi'nin eksikliğini tek yani Ahmet Kutucu'yla çıkacağını düşünmüyorum derbiye.
O, bence Okan Buruk e, üçlü oynamayı, yani üçlü defansı bugün itibariyle sonlandırdı.
Bence de sonlandırdı. Bir daha da oynatacağını pek düşünmüyorum artık üçlü defans.
Aynı fikirdeyiz değil mi? Cuesta'yı nasıl, ne, kalede mi oynatacak peki? Aldı o kadar üçlü oynatacak diye.
Bence Cuesta'yı böyle rotasyon oyuncusu gibi atıyorum. Yedek olabilir böyle Victor Nelsson gibi.
dört dört iki mi? dört bir dört bir mi? Morata'yı ne yapacaksın? Yedek mi?
İşte dört bir dört bir şu anda daha mantıklı.
Hı hı.
Bir dakika, dört iki üç bir ve dört bir dört bir mi?
dört iki üç bir bunların hepsi varyasyonları zaten.
dört iki üç bir daha mantıklı bana göre.
Hı hı.
Zaten Morata'nın eksiklerini kanatlarla bastığımızda.
Hı hı. Lemina, Torreira o, o, ortada kalacak.
Evet, on numara, evet işte orada on numara pozisyonu çok daha iyi kullanacağız. Atıyorum Mertens, Gabriel Sara gibi oyuncu. dört bir dört birde on numara yani pek de iyi kullanamıyoruz çünkü sekiz numaralar böyle daha bence daha öne ön plana çıkıyor.
Hı hı. Tamam. Son eklemek istediğim bir şey var mı? Programı kapatmadan önce.
Um, like atıp abone olsunlar.
<laughs> Tamam. Like atıp abone olmayı unutmayın diyelim. Oldu mu?
Olur.
Tamam. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Baba Oğul Futbol kanalına üye olmayı ve bu e, videoları, yayınları sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Biz Baba Oğul bu programı hafta boyunca, yani her hafta, belki haftada iki kez e, yayınlayacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki programda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Görüşürüz.